Selamlar. Gene bir yürüyüş muhabbetindeyiz arkadaşlar ama çok çok rüzgarlı. Herhalde beni zor duyacaksınız. Evet. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Yürüyüşlere devam ediyorum. Gayet güzel gidiyor. Önceki videoları takip ediyorsanız beş kilo vermiştim. Evet, o beş kiloyu verdikten sonra yeniden devam ediyoruz. Bir beş kilo daha vermek gerçekten çok eğlenceli olacak. Ee, ne konuşalım? Ne konuşalım, ne konuşalım? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yine kadın cinayetleri maalesef. Allah ıslah etsin. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bugünün haberinde Pınar Gültekin isimli bir hanımefendiyi maalesef çok hunharca öldürmüş. Cani ruhlu bir katil. Öldürmekle kalmamış, varilin içine doldurmuş, yakmış, ardından da beton dökmüş. Çimento atmış. Diyecek bir şey bulamıyorum. Yani Allah ıslah etsin. Neyi paylaşamıyor bu insanlar? Anlamak çok zor. Sen insan anlayamıyor. Halbuki her şey son derece yeterli. Her şey mutsuzluktan oluyor arkadaşlar. Mutsuzluk. Kanaatkar olmamak mutsuzluğu getiriyor. Yeni arayışlara insanı yönlendiriyor. İşte cıncığını çıkarıyoruz ondan sonra.
Daha önce çekmiş olduğum bir videoda da bahsetmiştim. Mutluluk kanaatkar olmaktan geçiyor. Arkadaşımda var, bende niye yok? Komşumda var, bende niye yok? Herkes benzer şekilde düşünceler içerisinde. Bilmiyorum. Bilmiyorum ne demeli, ne yapmalı. İnsan diyecek hiçbir şey bulamıyor. Bir hayvanı bile insan zarar verme söz konusu olduğunda düşünmeli. Ama bir ananın doğurduğunu işkence ederek öldürüyor. Daha önce gördük. Parçalıyor, yakıyor diyecek insan bir şey bulamıyor. Hayvana bile reva görülemeyecek şeyi insanlar birbirlerine yapıyorlar. Allah ıslah etsin. Muhtemeldir ki beni zaten duymuyorsunuz. <laughs> Gidince bir bakarım. Ses eğer iyi değilse zaten yüklemem. Diyorum ama gene yüklüyorum. Evet. Biraz burası kuytu. Ses duyuluyor o yüzden. Ha, dedim ama <laughs> kuytudan çıktık. Ah, bu dünyada bana göre en önemli iki şey. Biri sağlık, biri de iman. İnanıyorsanız böyle. Gerisi teferruat. Hepsi sınav. Hepsi sınav, hepsi. Paranızın olmaması da, çok paranızın olması da, Ne bileyim aklıma çok arkadaşınızın olması da, kötü arkadaşlarınızın olması da, bin tane şey sayılabilir. Yani bir şeyin hayatınızda iyi gidiyor olması da sizin için yine bir bence sınav olarak karşınıza gelebilir. İnsan sahip olduğu şeyi kaybetmekten, kaybetmekten de hiç haz etmez. Bol bol size Allah gönderir. Ondan sonra kısar bakar nasıl, ne yapıyorsunuz diye isyan edip etmeyeceğinizi ölçer. Sadece yoklukla sınav olmuyorsunuz yani. Hatta yoklukla olan sınav bana göre daha kolay varlıkla olan sınava göre. Çünkü o varlık, zenginlik veya eş dost neyse bunu nasıl kullanıyorsunuz? İnsanlığın yararına mı kullanıyorsunuz? İnsanları mutlu ediyor mu sizin zenginliğiniz? Yoksa yine malı çoğaltmak için mi bu zenginliği kullanıyorsunuz? Bunlar hep sizin sınavınız. Allah herkesi bu sınavlardan düzgün geçebilen insanlardan olmayı nasip etsin. Burada bir şeyler mutlaka eksik olacak. Eğer her şeyiniz tamam, hiçbir sorununuz yoksa hayatınızı gözden geçirmenizi öneririm. Sizi sınava tabi tutmuyorsa Yaradan, <laughs> demek ki bir problem var. Gidişatınız iyi değil. Her şey böyle yolunda gidiyorsa, mükemmelse, hiçbir sorunun yoksa bence esas sorun bu. Sabrın olmadığı, dayanmanın olmadığı, sınavın olmadığı bir yerden başarıyla çıkabilmekten söz etmek imkansız.
Öyle yani. Benim söyleyeceklerim. Yine felsefe parçalıyoruz. Dönüyor dolaşıyor. İnsanın doğasına geliyor da o yüzden felsefeye dönüyor. Diyecek çok bir şey yok. İnsan üzülüyor tabii. Olan biten şeylere bakıyorsunuz etrafınızdaki. Maalesef insanlar azla yetinmiyorlar. Kanaat etmiyorlar. Hatta sizi kanaat ediyorsunuz diye eleştirenler bile olabiliyor. Tabii onlar için yapacak bir şey yok. Allah'a dua etmekten başka. Allah ıslah etsin. Islah etmeyecekse de bizden uzak etsin. Sevdiğiniz şeyi yapın arkadaşlar. Sevdiğiniz şeyi yapın vaktiniz varken. Mutlu olursanız sınavınızı da düzgün verirsiniz. Mutsuz olursanız sizi mutsuz eden şeyden uzaklaşın ki sınavınızı düzgün verin. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.